Tek parça namaz elbisesi. Özel kılıfından çıkar, tek parça namaz elbisesini boynundan geçir. İşte namaza hazırsın. Uzun etek bulmaya gerek yok. Bone, başörtü, uzun kollu gömlek aramadan tek parça namaz elbisesi. Emredildiği gibi tesettüre tek bir hareketle ulaştın. Haydi namaza.
Gün içinde evde eşofman ve pijama ile oturabiliyoruz. Ama namaz vakti geldiği zaman ben namaz kılarken gömlek, eşarp, kolluk, etek kullanıyordum. Ama artık bunlara gerek kalmadı. Çünkü tek parça elbiseyle hepsinin yerini alıyor. Kolluk, uzun etek ve başörtüsüyle birlikte hepsini bir arada kullandığımız için artık diğer şeylere gerek kalmadı. Ben bunu kullanıyorum.
Tek parça namaz elbisesi. Özel kılıfından çıkar, tek parça namaz elbisesini boynundan geçir. İşte namaza hazırsın. Uzun etek bulmaya gerek yok. Bone, başörtü, uzun kollu gömlek aramadan tek parça namaz elbisesi. Emredildiği gibi tesettür.